Evet Orhan abi, senin romanlarla ilgili, sen bir roman olarak sana soruyorum.
Evet.
Romanlarla ilgili düşüncelerin nerede? Nerede yaşarsınız? Ne yaparsınız? Nasıl hayatınızı sürdürürsünüz? Bu ve buna benzer e, şeyleri senden öğrenmek istiyorum yani.
Ben sana söyleyeyim kardeşim, kendimden bahsedeyim. Sabah kalkarım, besmele çekerim, yüzümü yıkarım. Patronum mesaj atar, işe geldim mi gelmedim kontrol eder. Oradan bizim çırağımız var Ali diye.
Hmm.
Abiler ben dükkandayım diye mesaj atar WhatsApp'tan. Ben de hemen giyinirim çıkarım saat sekizde. Yarım saat trafikte İstanbul'da uğraş dur. Geliyorum buraya. Ondan sonra tıraşımı yapıyorum, temizliğimi yapıyorum. Akşam oluyorum. Kanunumu alıyorum. Eve gidiyorum. Şey, işe gidiyorum. Ne yapıyoruz?
İkinci işi var yalnız. Buradan çıkıyor, bir de kanun çalıyor yani.
Evet. Kumkapı restoranlarında çalışıyoruz. Konserlere gidiyoruz. İşte levanları indiriyoruz.
Darbuka çalıyor musun? Klarnet ha?
K- kanun çalıyorum.
Saksafon?
Saksafon bıraktım yani.
<laughs>
Çok çaldık zamanımızda. Ne?
Çaldın yani. O zaman sıkıntı yok.
Tabii.
<laughs>
İyi gırnatı çalarlar yani. Öyle böyle değil.
Merhaba. Samet hakkında, Samet abi hakkında düşüncelerin nelerdir yani?
Samet arkadaşımız iyiydi bir zamanlar. Para için her şey yapar. Yani yapmayacağı şey yoktu yani.
Şimdi kendisi İsviçre'de yaşıyor yani. Ee, orada bir hayat yaşıyor, orada bir hayat yaşıyor.
İsmi...
Nasıl bir hayatı vardır sence? Senin deneyimlerinden, sen çünkü gezdiğin için genellikle yurt dışını falan.
Tabii. Şimdi Samet arkadaşımız geçen gün aradı beni. Kamptamış halen. Orada birazcık sıkıntı, zencilerle, Araplarla sıkıntı yaşıyormuş herhalde. Ne bileyim beş euro falan bir şeyden bahsetti.
Ne gibi sıkıntılar?
Para yolladım geçen gün ona.
Buradan bir de para yolladın yani.
Tabii bin euro yolladım ona.
İstanbul'dan İsviçre'ye para yollamış. Vay be.
Yani ne yapsın, baba yüreği dayanmıyor işte. Biz Romanlar böyleyiz. Dayanamıyoruz, insanlık var bizde. A- aradım orayı. Söyledim hesap numarasını, aldılar. Baktım orada peynir ekmek bile ne vermiyorlar çocuğa. Vermişler bir tane soğan eline.
Aç susuz bırakıyorlar yani.
Su, su da bilmiyorum artık. Su mu artık artık ne yapıyorlarsa bilmiyorum. Su demeye de bir şahit. Ağlıyor bana. Orhan böyle böyle dert yanıyor bana. Oğlum dedim ben İsviçre'de yaşadım ama dedim senin gibi zorluklar içinde yaşamadım. Ben dedim para kazandım. elli franka saç kesiyordum dedim.
Tamam abi, şimdi bir şey daha soracağım sana. Romanlar nerelerde, yaş nerelerde yaşarlar? Nasıl yaşamlarını sürdürürler?
Romanlar genellikle yazınları köylerine giderler. Düğünleri olurlar, yemek.
Köyleri neresi yani?
Mesela Bursa, Karacabey, Bandırma, Balıkesir, Kemalpaşa.
E, şimdi geldiğiniz ülke ama yani Balkanlar olduğu için yani Balkanlara giden var mı yani buradan?
Var var çok öyle hatta hesabı yok. Kışınları Balkanlara giderler, yazın Türkiye'ye gelirler. Herkes düğünün çorbasını, sünnet düğünleri yaparlar. Özellikle altınlara çok düşkünler böyle.
Peki senin altın biriktirmekle arandaki şey ne yani? Devamlı bir e, altınla ilgili bir misal dünyavi bir şey yani. Ne bileyim biraz daha kendini gelişime adım. Gerçi kullandığın enstrüman falan yani güzel bir şey. Ama ne bileyim farklı bir enstrüman öğrenmeye çalışabilirsin. Ya bu altınla ilgili takıntın Nedir senin?
Şimdi bizim adetlerimizde
Orhan altın lazım. Geliyor biraz sonra.
yani bu konularda şimdi sünnet günleri olur bize, evlenme günleri. Sünnet gününde ne asarsın altın, aynı olduğu zaman senin çocuğuna
Asmak mı, asmak mı takmak mı?
takı takıyorlar yani.
Evet.
Takı takıyorlar, para asarsalar para takıyorlar. Biz de aynı şekilde. Biz genellikle altın, beşi bir arada kapalı cumhuriyet altını, gelinlere iki tane üç tane bilezik takarız.
Kafalık kaç lira şu an Türkiye baz- T L bazında?
Vallahi ben en son yaptığımda on altı buçuk milyardı.
on altı buçuk
Şu anda kaç para bilmiyorum ama yaza belli olur yani.
Bir çeyrek bin lira abi şunu yani daha fazla.
Her zaman her gün faiz çıkıyor. Altınlara zam geliyor. Artık yarışamıyoruz yani.
Enflasyon, enflasyon ya, faiz değil.
Yetişemiyoruz. Yani inşallah onları da bitireceğiz. Erdal kardeşimizle düğün olursa ona bir tane kapalı asacağız yani.
Şu an öyle bir şey düşünmüyorum yani önümüzdeki on sene düşünmüyorum da bilemezsin yani.
Yani Romanlar bu şekilde yani. Altın biriktirmenin nedeni budur. Başka bir nedeni yok zaten.
Peki senin altın taktığın kişi sana gelip para taktı mı?
Taktı. Takmadığı zaman ben Facebook
Tepkin nasıl oldu peki? Yani sen altın takmışsın, o sana gelmiş para takmış.
ben hemen Facebook'ta paylaşıyorum. Video kayıtlarını izliyorum böyle sünnet kasetinin evde.
O adamın videosunu işte Facebook'ta yayınlıyorsun yani.
Yayınlıyorum. Bana niye böyle yaptın diye. Hemen benim altınları yolla diye rezil ediyorum Facebook'larda. Arıyorum. O da utancından hemen yolluyor altınlarını. Bir hafta içinde.
Onun peki yolladığı altını paylaşıyor musun yollanmıştır diye?
Yok, onu yapmıyorum.
Ee,
Kendisine yolladığı zaman herkes muhabbet olduğu zaman yayılıyor zaten. Facebook gibi yani. Bizim Roman camiasında bir kişiye söyle bin kişiye kadar gider yani. Dünyanın bir ucuna kadar duyuluyor. Hatta Avrupa'ya bile yayılıyor yani.
bayağı bir yaygın yani abi. Peki bu son beş sene içerisinde, yani gelecek beş sene içerisinde neler yapmayı düşünüyorsun? Yani İstanbul'da mı bulunacaksın yoksa Karacabey'e mi gideceksin yoksa yurt dışına mı gideceksin? Nereye gideceksin yani? Balkanlara mı gideceksin?
Doğru baba, doğru. Soru sordular da onu cevaplayacağım. Şu işim bitsin. Ee, üç yıl sonra İstanbul'dan gideceğim. Bursa Karacabey'e yerleşeceğim. Orada güzel yerler, temiz yer. İstanbul gibi stres sıkıntılı değil. Dert yok, kader yok. Yani hayatta orada daha güzel. O yüzden bir tane de Cipo'ya Şahin alacağım kendime böyle uçan teneke.
Neden Tipo ve Şahin? Ne bileyim Fiat grubu olabilir, Peugeot olabilir.
Abi parçası ucuz, yakıtı ucuz. Kaza yapsan on milyar masraf vereceğin yerden beş yüz liraya komple kaportaya yapıyor adam.
Senin için benimkini bir, beni bir yerden alıp bir yere götürsün ya mantık.
Öyle abi.
Sağlık, güvenlik, ne bileyim konfor önemli değil.
Niye? Deden zamanında o arabalara Ferrari gözüne bakıyordu.
O zamanki çağda şu zamanki çağ farklı ama Orhan abi yani.
Ya benim bütçem bu kadar şimdi. Sana tutup yüz lira ver desem hayatta vermez.
Altınlarının üçte birini bozdursan zaten, teşekkürler abi. Altınlarının yüzde birini bozdursan zaten Türkiye standartlarına güzel bir araba alırsın yani.
Altınları evde İş olmadı, güç olmadı. Şimdi ne yapacağım? Araba için altınları mı bozduracağım şimdi? Olmaz.
Arabayı da ama alıp satabilme opsiyonum var yani ticari olarak.
Öyle yok. Bak arabayı aldık ne oldu? Pandemide yirmi liraya sattık. Şimdi araba yüz elli milyar veriyorlar. Pişman olur.
Sağ ol abi, teşekkürler abi. Sağ Abi.
Bir daha öyle hata yapar mıyım? Yapmam. Bak beş liralık bisikletle gidip geliyorum. Aylık hesabını yaptım.
Evet, arkada bisikleti var. Bisiklet gözüküyor mu bilmiyorum ama arkada bisikleti var.
Bisikleti de çek de görsünler.
Buradan her gün Balat'a gidiyor. on beş dakika falan sürüyor bisiklette. Bir ara basmış.
Evet.
Nasıl basmış bilmiyorum. Kaç dakika geldim bas?
sekiz dakikada.
sekiz dakika. Pedala basmış herhalde yani. Ben dedim gaza falan basmıştır ama elektrikli falan zannettim. Pedala basmış, sekiz dakikaya buradan oraya gelmiş.
Ne yapalım, bisikleti sırtıma aldım, onunla beraber geldim buraya. <laughs> Az yaksıtayım. Görüyorsunuz arkadaşlar, her şeyimizi paylaşıyoruz.
Peki e, kuaförlüğe ne zaman girdin yani? Kuaför...
Kuaförlüğe ben çok yaramazdım. Sıkıntılıydım. Herkes şikayet ediyordu beni. Bir gün zengin bir iş kadını vardı. Aynı binadadım. Tuttu benim kolumdan berbere götürdü.
Dövdü mü seni?
Yok dövmedi. Dedi burada çalışacaksın dedi. Parayı da saydı elime. Biliyorsun para verdiğin zaman ben her şey para benim işim. Ben de tamam dedim. Sağ olsun Japon ustalar vardı. Amerikalar ustalar vardı. Onlar yetiştirdi.
Orhan abi sana bir soru. Yüzme biliyor musun?
Yarım yamalak yüz elli.
Sana deseler ki e, iki yüz elli bin T L okyanusun içerisinde seni on dakika bırakacağız ama tekne falan güvenliğin her şeyin olacak. on dakika boyunca yüzeceksin. Ama boğulma riski de var.
Para.
Köpek balıkları falan da var yani.
Hocam ya siz film fazla izliyorsunuz. Hani köpek balığı mı?
Okyanusta ne vardır abi?
Ne bileyim abi köpek balığı falan diyorsun.
Örnek veriyorum. Tamam. Ee, bir ormandasın. Sırtlanlar var. Yabancı olmadığın bir hayvan olduğu için sen yani o sırtlanlarla çok içli dışı olduğu için kendisi sirkecinin sırtlanıdır.
Tamam. <laughs>
Her türlü yani sırtlanlık.
Reklamlar.
Ee, nankörlük bizde.
Raga, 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 raga.
Sıra çalmak bizde modeli var. Hepsi var. Ne yapardın peki? Alır mıydın yani o parayı?
Baba o köpeği keser vallahi dedim. O, onun derisini bile satardım o para için. Düşün yani.
Yapar yani. Kendisi yapar.
Yaparım yani.
Peki bu para, parayı biriktirdim, biriktirdim, biriktirdim.
Merak etme.
Final ne yani? Daha rahat yaşam mı? Daha böyle gezmek mi emekli olduğun zaman ya da hala tırmalamak mı?
Ramazan'da e, erzak kutusu alıp dağılıyor merkeze. Anlıyor musun yani? Olmayan paralara birazcık yardım ediyor. Akşamleyin bir ufak rakı alıyorum böyle.
Bir taraf Hanya, bir taraf Konya. Ne, ne oldu?
Yani aynen. Ben de doğruyu söyleyeyim. Ne diyeyim şimdi sana?
Kaç dakika oldu?
O yüzden yani para benim için ikinci sınavdır. Birinci sağlık, ikinci para. Ne bileyim. Hayat, para yiyorum oğlum bak. Nescafe aldım iki buçuk lira. Bu da yani para değil mi sonuçta?
Plastik bardak suyu da katarsan için içerisine.
Bak adam bak Red Bull içiyor. elli liralık Red Bull. Ben içiyorum gariban. Bak aramızdaki farka bakın beyler. Gariban zengin. Çıraksa Red Bull içiyor. Zaten maşallah var, eksiği yok görüyorsunuz. Enerjiyle besliyorsun. Fakirin hali böyle. Telefon vesaire böyle.
Ben bilerek içmediğim şey kamera arkasına koyuyorum ki içen var içmeyen var. O açıdan yani göstermem amaçlı.
Ha, hamile kadınlardan özür diliyoruz o zaman.
<laughs>
Hani bir Nescafe iki buçuk veriyorsun, böyle içiyorsun. Yapacak bir şey yok bunlara.
Bu, bu, burada bitirelim. İnşallah komik gel gelir size Orhan abinin söyledikleri. İçerisinde deyim, yani hayatla ilgili alabileceğiniz belli başlı noktalar da var. Öyle videolar çekmeyi seviyoruz. Yani yeni başladık. Ee, Siz takip ederseniz, izlemek isterseniz burada e, hepsi mevcuttur. E, senden bir şey istiyorum Ali. Şu kuşu da video alabilir misin? Bak şimdi geliyor.
Alo bak kuşum geldi.
Dön, dön onu videoya al.
Kuşumu da göstereyim.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Merhaba tamam.
Ne yapıyorsunuz?
Kapalıyız baba.
<laughs>